Kırklareli Belediyesi'nin medya şirketine yönelik saldırının eski bir belediye çalışanı tarafından yapıldığı ortaya çıktı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel olayın seçime yönelik olabileceği şeklinde açıklamalarda bulundu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kırklareli Belediye Başkan adayı Derya Bulut'sa C H P kanadından yapılan açıklamaları eleştirdi. Provokasyona sebep olan yorumlardan uzak durulması gerektiğini belirtti. Valilik ise saldırının bireysel intikam duygusuyla gerçekleştirildiğini açıkladı.
Yüzünü kapattı, eldiven taktı. Önce camları kırdı, ardından da binayı kundaklamaya kalktı. Kırklareli Belediyesi'nin medya ofisine saldıran kişi eski bir çalışan çıktı. dokuz Şubat'ta işten çıkarılmıştı. Saldırının ardından C H P Genel Başkanı Özgür Özel ve Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu açıklama yaptı. Özgür Özel, yaşananların ardından paylaştığı mesajda yurttaşlarımıza hizmet etmek amacıyla yürüttüğümüz demokratik seçim yarışının kriminalize edilmesi girişimlerinin karşısında durmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu da bir mesaj paylaştı. Hiçbir seçim Kırklareli halkının huzurundan değerli değildir notunu düştüğü mesajında itidal çağrısı yaptı. Özel ve Kesimoğlu'nun açıklamalarının ardından Kırklareli Valiliğinden bir açıklama geldi. Saldırının seçimlerle ilgisi olmadığını belirten açıklamada bireysel intikam duygusuyla gerçekleştirilmiştir dedi. M H P'nin Kırklareli Belediye Başkan adayı Derya Bulut da saldırıyı kınadı. C H P kanadından yapılan açıklamalara tepki gösterdi. Bulut, eski bir belediye çalışanının kendi husumetiyle yine belediyeyi hedef almış olması üzerine henüz durum netleşmeden şehrimizin huzurunu bozan ve provokasyona sebep olan yorum ve yayınları da esefle takip ettiğimizi belirtmek isterim. Gelinen aşamada emniyet teşkilatımızın başarılı çalışmaları sayesinde olayın kısa sürede aydınlığa kavuşması memnuniyet verici olmuştur dedi. Bulut açıklamasında provokasyona meyleden sorumluların da yaşananlardan ders çıkarmış olmalarını umut ediyorum ifadelerini kullandı.
Ekrem İmamoğlu, İYİ Parti afişlerinin asılmasını engelledi mi? Bu yönde iddialar İYİ Parti lideri tarafından, Meral Akşener tarafından ortaya atılmıştı. T V yüz özel yayınına konuk oldu İYİ Parti İ B B Başkan adayı Buğra Kavuncu ve T V yüz'e özel açıklamaları oldu sevgili izleyenler. Bu yönde ne cevap verdi? Gerçekten afişlerin asılması engellendi mi? Kulak verelim, öğrenelim.
Dolayısıyla kendime yarışı üçüncü bitirecek, bunu baştan kabul eden bir aday olarak asla görmüyorum.
İYİ Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Buğra Kavuncu T V yüz özel yayınına katıldı.
Kendime güveniyorum ve çok iyi bir netice alacağımıza eminim.
Buğra Kavuncu'ya Ekrem İmamoğlu'nun İYİ Parti'nin afişlerinin asılmasını engellediği iddiası soruldu.
Ekrem İmamoğlu, İ B B hemen akla geliyor. Sizin seçim afişlerinizi, billboardlarınızı İstanbul'da yayınlamadı mı?
Kampanyayı Yürüten, kampanyadan sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın takip ettiği bir konu. Bu bir saniyelik bir karardır. Mesela ben Büyükşehir Belediye Başkanı olsam böyle bir tartışma olduğunda yapacağım tek şey var. Buyurun getirin kardeşim. Hangi afişler bunlar mı? Buyurun billboardlar burada. Talimat veriyorum, astırın.
Kavuncu iddialı konuştu. İmamoğlu'ndan daha iyisini yaparız dedi.
Biz e, bir kere bir iddia ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki biz daha iyisini yaparız. Yani Ekrem İmamoğlu'nun yaptığından daha iyisini yapacağımız alanlar var.
İma, İmamoğlu tam iyisini yapamadı.
İyi niyetle çaba gösterdiğini e, söyledim ben. Hep de söylüyorum. Ama eksik kalan, zayıf kalan alanlar var.